Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda herhangi bir fotoğrafı açmaya çalıştığınızda karşınıza şu şekilde bilgisayarınızda kullanılabilir bellek yetersiz olduğundan Windows fotoğraf görüntüleyicisi bu resmi görüntüleyemiyor hatası ile ilgili çözüm yolu göstereceğim. İlk olarak hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bir tane regedit dizesi bırakacağım. Bu dizeyi kopyalayın. Kopyaladıktan sonra masa üstüne gelin. Sağ tıklayın. Ardından yeni, buradan metin belgesini seçelim ve metin belgesini açalım. Ve bu kopyaladığımız regedit dizesini arkadaşlar burada sağ tıklayarak yapıştır diyelim. Karşımıza şu şekilde gelecek. Şimdi dosya kısmına gidelim. Buradan farklı kaydet. Ardından masa üstünü seçelim. Bu dosya adına rastgele herhangi bir isim verebilirsiniz. Ben örnek olması açısından TechWorm şeklinde isim veriyorum. İsmi verdikten sonra sonuna nokta reg, bakın nokta reg şeklinde isim verelim. Masaüstümüz seçili durumdayken kaydet diyelim. Ve bu regedit dosyası şu şekilde masa üstüne gelmiş olacak arkadaşlar. Geldikten sonra yapmanız gereken bu dosyayı çift tıklamak. Çift tıkladığınızda karşınıza şu şekilde devam etmek istediğinize emin misiniz sorusu geliyor. Evet diyelim ve tamam diyelim. Bu işlemi yaptığınızda artık istediğiniz fotoğrafı şu şekilde arkadaşlar görüntüleyebilirsiniz. Eğer yaptığınız bu işlemi geri almak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Bunun için arkadaşlar bu regedit dosyasının üzerine sağ tıklayın. Düzenle diyelim. Bakın burada şuraya, bakın tam olarak şuraya tire işareti koyalım. Sadece tire işareti koyalım ve buradan dosya ardından kaydet diyelim. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar bakın bunu çift tıklayarak çalıştıralım. Karşınıza gelen pencerede evet dediğinizde ve tamam dediğinizde işlemimiz tamamlanmış oluyor. Yani yaptığımız işlemi bu şekilde geri almış oluyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa videonun altındaki yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.